Arkadaşlar sizlerle Minecraft parodilerinin kullandığı ağaç adam modunu ağaç mı mıydı? İşte onu gösteriyoruz. İşte Minecraft PD yine. Burada bir takipçimiz var arkadaşlar. Onun adı da Steve. Bana yardımcı olacak bu videomda. Bu modda sadece ağaç adam yok. Onu belirtmek isterim. Evet. Burada ağaç adam Ent diye geçiyor. Ent diye. Burada Fox'tan tutun yani tilkiden Crocodile'e kadar, yani hindiye kadar, Türkiye'ye de hindi yani. Kaplana kadar Black Bear diyor, Hello. Bu neymiş ya? Çok merak ettim. Aa, bu da şey herhalde, evet. Evet arkadaşlar, biz de modu şey yapmayı deniyoruz. Steve 2 şey yap. Dağıtıcıyı çalıştır. Evet arkadaşlar, ay, bu değil. Arkadaşlar bu modun içinde bu da var. Normal bilgisayardan yapsanız da olur. Evet, ben aşağı bilgisayardaki nerede indirebilirsiniz onu da linkine bakacağım. Evet arkadaşlar, bakın Minecraft Parodilerin aynısı arkadaşlar. Microtus mod diye geçiyor. Yani arkadaşlar biraz hastayım, o yüzden burnumu çekip çekip duruyorum, özür dilerim. Evet. Bu işte ağaç adam arkadaşlar böyle. Sonra birçok daha mod var. Mesela kuşumuz var arkadaşlar. Dur gösterelim. Evet, kuş da böyle bir şey. Aynı papağana benziyor işte buradaki papağan. Bu da Herald. Ne demek bilmiyorum. Tamam. Arkadaşlar ben size modu çok güzel arkadaşlar dedim de. Bu neymiş? Wihard. Bu ne? Hayalet. Bu öldü. Dur saati gece yapalım. Gece yarısı, evet. Arkadaşlar bu ağaç adam hiçbir şekilde hasar yemiyor, sadece yayla yiyor. Bakın böyle yemiyor. Nerede? Evet bu. Sonra şuradan yay şey yapalım. Sıçrama oku. Fark etmez. Steve 2 saat şey yapıldı. Evet arkadaşlar bakın sadece böyle yiyor. Bu neymiş? Kaplan. İşte biz size şöyle bir göstermeye çalışalım. Steve 2 Piglin Sulker Elephant. Ha. Fil de var arkadaşlar bakın. Hafif borut. Ha. Fil. Mamut gibi mübarek. Evet zaten. Kesin aslan bunu yer. Yani yemesi lazım. Doğaya aykırı. Forest süper bir şey. Bu ne? Yengeç mi? Akrep akrep evet. Ağaç adamlar da saldırıyor. E bunlar aslana saldırıyor. Nasıl iş bu?
Bunu nasıl evcilleştirebiliriz bilmiyorum. Şimdi Steve biliyorsa mesajlara yazabilir. Herhalde o da bilmiyor. Yani bu akrep o kesin. Bu neyle besliyor zaten beslenmez bu. Besledik işimiz alacak. Allah korusun bizi sokar mokar. Örümcek adam gibi akrep adam oluruz sonra bu olur ha. Steve Kitty. Kitty neymiş? Bir şey gözükmüyor ki. Yok bunda bir şey yok ya. Vardır da şeyde gözükmüyor. Herhalde o bomboşmuş herhalde de olabilir yani. Heh. Bu ne? Ha, kaplan gibi bir şey mi herhalde? Ağaç adam diye girdik böyle. İşte ağaç adamı nasıl yapabilirsiniz derseniz bulamıyorum ben, hemen arama yerinden şey yapalım. Dur, adı neymiş ona bakalım. Doğru, bu ağaç adam. Evet, ağaç adam şeymiş. Bakayım. Ent yazacağız arkadaşlar. Dur hemen. Katletilmiş arkadaşlar. Herald Beard ha. Pant. Nerede? Bakayım end fake Beard ha, okey tamam evet. Evet tamam okey Beard. End nerede ya? End kayboldu, ha buradaymış. Evet, 61'in anlamı lazım. Geri koyalım. Video için Steve 2 lazımmıştık. Şuraya end yazsanız zaten çıkıyor herhalde. Evet çıkıyormuş, evet. Göstik. Zaten bazı şeyler şey. Arkadaşlar Steve 2 nerede? Onun yanına ışınlanalım. Işınla. Kimi? Stevie. Nereye? Steve 2'nin yanına, evet. Oğlum bu şey demiş neyse. Yürü git oğlum. Hadi. Kaç Steve 2 kaç. Ben bunu sabitlerim. Bu keçiyle ilgileniyor şu an. Aklıma bir şey geldi. Steve görünmez şey geldi. Belki onu görmemiş olacak. Ben bile göremem hayat göre şeydeyken. Görünmez. Evet, görünmez yazılmış şuraya. Görünmez. İlk önce şunu yerini değiştir.
Oğlum bu Steve'i de çektiği nedir? Ben tek bunun yerine ışınlanayım. Kime? Steve'ye. Nereye? Steve. İkimizden de Steve olduğu için. Evet şimdi. Evet görmez yaptık arkadaşlar. Kimse artık onu görmez. Ceylan nedir ya? He. Size görmez yapalım bakayım. Hadi. Bunu görmez yine gitmiş ya. İşte ben de kendi modumu görmez bir yapsam diyorsam. Şey yapsam. Biri bana vurdu da kim vurdu? Görmez ya açığa çıkarma diye bir şey yok mu? Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İşte siz kendiniz şey yaparsanız bay bay görüşürüz.